Evet sevgili seyirciler, tekrardan hoş geldiniz. Steam yine bir indirim yaptı ve de UGP yine karşınızda. Madem dedik cebimizden 3 kuruş daha az çıkacak, o zaman gün bugündür, alışveriş yapacaksak bugün yapacağız. Çünkü biliyorsunuz ki hayat pahalılaşıyor. Cebimize giren parayı artık daha düzgün harcamamız gerekiyor. O yüzden bir şeyler alacaksanız böyle zamanlara bekleyin. Yani en azından biz öyle yapıyoruz. Madem zaman gelmişken size de birkaç tane oyun önerelim dedik. Belki oyunlara hiç aşina değilsinizdir. Belki yeni öneriler almak istiyorsunuzdur. Birilerinin sohbetini dinlemek hoşunuza gider diye bu videoyu çekelim dedik. O yüzden direktman konuya atlıyorum. Evet, Resident Evil 7. Şimdi diyeceksiniz ki bu oyun 2017'de çıktı. Bu oyun biraz eskidi. 4 yıllık oyun. Haklısınız aslında. Yani tamamen bu oyun artık oynanmaz falan demiyorum. Ancak yarı aksiyon, yarı korku türü oyunlarda bir bolluk bereketlik yok. Yani şu anda o janra en popüler janra olmadığı için üzerimize kolayla oyun atmıyorlar. O yüzden elde olan oyunlara da bilmiyorum birileri oynamadıysa birilerinin söylemesi iyi olabiliyor. Arkadaşlar eğer ki yarı korku yarı aksiyon oyunlarını seviyorsanız Resident Evil 7 çok güzel. Yani şu anda size başka Resident Evil oyunlarını da önerebilirdik de şu anda daha çok remake'ler yapılıyor ve remake'ler de aynı tadı vermiyor. Yani aynı tipte oyunlar değiller. Tabii ki de aynı serinin bir parçasılar ama farklı oyunlar, yani onları aynı şey diyemeyiz. Ayrıca onlar biraz da daha pahalı, doğru söylemek gerekiyor. Şu anda bu oyun 30 liraymış. %67'lik bir indirim. Bu böyle inanılmaz kaçmaz bir indirim. Bir daha bu fiyata bulamazsınız. Koşun koşun tarzı bir indirim değil. Yarın öbür gün gene bu fiyata gelir mi? Gelir. Ama şu anda canınız yarı korku yarı aksiyon oyunu istiyorsa Resident Evil 7 gayet güzel bir oyun. Eğer ki herhangi bir Twitch yayıncısından, herhangi bir YouTuber'dan bu oyunu izlemediyseniz bence açıp oynayabilirsiniz. Gayet güzeldir, mis gibidir. Ki ben yani korku oyunlarını sevmeme rağmen ben böyle ay şu anda biraz da pis pis ekran görüntüleri görüyorsunuz ama oyunda biraz da pislik var, doğru konuşalım. Ay, hazır bunu gördüğünüzde iyi oldu. Ben böyle ayıla bayıla izlemiştim oyunu. Çok hoşuma gitmişti. Bence siz de bir şans verin. Bir sonraki oyuna geçiyorum. Evet, şu anda size arka Crazy Taxi, doğru görüyorsunuz. Çok eski bir oyun. Şurada 2011 yazdığına bakmayın. Bu kesinlikle 2011 değil. Yani 2000 civarıdır. Tam tarih veremem ama çok eski bir oyun oldu belli. Zaten tipinden de belli. Oyunu görüyorsunuz. Çok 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 eski iki tane oyun önereceğim size. Bana ara ara bir nostalji isteği geliyor. Böyle nostaljik oyunlar oynamak hoşuma gidiyor. O yüzden Crazy Taxi, bilmiyorum küçükken oynadınız mı? Yahut da benle yaşıt mısınız? Benden küçük müsünüz bir fikrim yok. Yani ben aşırı yaşlı bir adam sayılmam. Hatta böyle yani yetişkin bile sayılabilecek vaziyette olarak görmüyorum kendimi. Daha 19 yaşındayım. Ancak benden daha sonra oyun oynamaya başladıysanız Crazy Taxi gibi <laughs> oyunları görmemiş olabilirsiniz. Ben kendi yaşıtlarıma sesleniyorum. Ya bu oyunun ne olduğunu biliyorsunuz. Çok keyifli. Ara ara girip de yarım saat, bir saat bununla uğraşmak güzel duyguları canlandırıyor. Küçüklüğünüzü hatırlıyorsunuz. Ya o yüzden ya 2.25. Eğer ki bir atıyorum ki Steam'e 50 lira attınız. O oyun aldınız, bu oyun aldınız. Geriye de 4 liranız falan arttı, 3 liranız arttı. Ya atın bu oyunu. Bence keyifli keyifli oynarsınız. Zamanı gelince açarsınız. Gayet güzel. Bu arada 2011 tekrar söylüyorum, kesinlikle yalan. Bir sonraki oyuna geçiyorum.
Zuma. <laughs> Evet. Zuma'yı daha da az insan biliyor olabilir. Hadi Crazy Taxi bir nevi daha çok bilinen bir oyundu. Zuma benim için şöyle bir yeri vardır. Windows'un kendinden gelen oyunları vardı ya. Hiç oyun kurmayı bilmediğim zamanlarda Zuma bilgisayara nasıl oldu bilmiyorum. Bir şekilde yüklü gelmişti. Ve de çocuk olduğum için yani önümde gelen herhangi bir şeyden eğlence çıkarmayı zaten çocuk olduğum için yapabiliyorum. Zuma'yı ayıla bayıla oynamışım. Tabii ki de bu bir sürü renkli renkli şeker gibi boncuk boncuk şeylerin de etkisi var. Çünkü çocuklara daha çok hitap ediyor. Şu anda günümüzde bu mobil oyun seviyesinde. Doğru konuşuyorum. Hatta mobil oyunlar arasında bile tutar mı bilmiyorum. Ama eğer ki zamanında Zuma oynadıysanız yani 2 lira. Ayrıca yani ben buna para vermek istemiyorum. Sadece bir tur atıp çıkacağım falan diyorsanız demosu da var. Bence nostalji zamanınız kabardıysa Zuma'yı alabilirsiniz. 2 lira yani. Evet. Nostaljiyi bir kenara ayırdım. Satisfactory. Benim kendimce yaptığım oyun kategorileri vardır. Yani bunu inceleyip sık dokuyup da tek tek oyunları kategoriye koymaya çalışmam da bazı oyunlar bana sanki kendine has bir janraya dahilmiş gibi aklımda yer eder. Satisfactory benim mühendis oyunu dediğim oyunlardan biri. Nedir bu mühendis oyunları? Kendi kendine eğlence çıkarıp da kendi kendine iş güç edinip kendi oyununu, kendi eğlencesini kendi yaratabilen kişilere, o tarz oyunlara ben mühendis oyunları derim. Bunun bir sürü örneğini sayabilirim. Satisfactory o tarz bir oyun. Bizi atıyorlar bir dünyaya. Burada işte kaynaklar var. Hadi şimdi yürü git. Burada ne yapmak istiyorsan yap. İstersen çok otomatikleşmiş, tamamen kendi kendine bir sirkülasyon döndürebilecek bir fabrika da kurabilirsiniz. İsterseniz tüm dünyanın etrafında dolaşan bir roller coaster yapmaya çalışabilirsiniz. İsterseniz, yani ne yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Satisfactory ucu bucağı olmayan bir oyun. Siz ne istiyorsanız o kadarını gerçekleştirebileceğiniz bir oyun. Ya bunlar bana hitap ediyor mu? Ya bu fikirler çok hoşuma gidiyor ama ben bu tarz oyunlar üzerine daha çok konuşmayı seviyorum. Bunu oynamaya gelince bu bir dakikadan sonra beni çok sıkıyor. Çünkü şey oluyor, atıyorum ki işte şurada kaynak var. Gittim o kaynağı aldım. Şimdi bina diktim ama çok keyifli. İşte binanın yanına daha büyük bir bina diktim. Ne bileyim fabrika yaptım. Şunu yaptım, bunu yaptım. Güzel hoş da ben ebediyen bir şeyleri biriktirip bir şeyleri inşa edeceğim fikri bana gelince, o yani amaçsızlık hissiyatı gelince benim biraz canım sıkılıyor. Ama siz eğer ki benim gibi bir adam değilseniz Satisfactory'den çok keyif alabilirsiniz. Çok büyük bir indirimde olmadığının farkındayım. 40 liraymış. Ama Satisfactory 40 liraya değer mi? Ya bence değer. Gayet güzel bir oyun. Bir sonraki oyuna geçiyorum. The Wolf Among Us. Telltale oyunlarının bana göre en başarılısı Wolf Among Us'tır. Hiç bilmiyorsanız diye söylüyorum. Wolf Among Us bu bildiğiniz masal karakterleri vardı ya işte. Pamuk Prenses, işte aklıma da şu an masal karakteri gelmişti. Kötü Cadı, Kırmızı Başlıklı Kız vesaire vesaire. Bu bildiğiniz klasik masal karakterleri insanlar tarafından sürgün edilmiş, kendi dünyalarında şehir içinde yaşamaya çalışıyorlar. Bizim yönlendirdiğimiz karakter de yani Kırmızı Başlıklı Kız'daki kötü kurt vardı ya. O karakter de şehrin şerifi gibisinden bir şey, yani polis. Genel olarak suçluları falan araştırıyor. Ortadaki asayişi düzenliyor.
Siz şehirdeki iti puştu yakalamaya çalışıyorsunuz. Size spoiler vermeden böyle böyle diyeyim. Wolf Among Us bence Telltale oyunlarından en güzelidir. Çok kendine has bir grafik yapısı var. Şu 2013'te çıktığına bakmayın, yani bu 2053 olsa gene bu oyunu oynayabilirsiniz. Çünkü grafik yapısı gerçekten çok kendine has. Böyle eskimeyecek oyunlar vardır ya. Bu onlardan biri. Yani tipi asla eksimiyor. Ve de 11 lira. 11 liraya göre bence gayet de zengin bir hikaye sunuyor. Benim şahsen ilgimi çekmişti. Bence açıp oynayabilirsiniz. Telltale oyunları daha sonradan bana göre çok bozdu. Çünkü en sonki Batman oyununda ne kadar saçmaydı ya. Onu şimdi anlatmaya çalışırsam söylenirim, söylenirim, söylenirim bitmez bu video bitmez. O çok saçma bir oyundu kısacası. Ona girmeyelim. Bence bu oyunu alabilirsiniz. Bir sonraki oyun Assetto Corsa. Şimdi diyeceksiniz ki ya abi bunu bilmeyen mi var? Vallahi olabilir. Var mı demeyin. 2014 yapımı bir oyun. Arkadaşlar Assetto Corsa tamamen araba yarışı. Ama ya nasıl diyeyim, ben araba yarışı tutkunu bir adamı değilim. Yani tutkunu bir adamı, cümle kuramıyorum bugün arkadaşlar. Ben araba yarışı tutkunu bir adam değilimdir. Ama nasıl diyeyim? Ya en azından bir tane böyle oyunumun olmasını seviyorum. Arada bir böyle canım çekince hoşuma gidiyor. Eğer ki siz araba ne bileyim Euro Truck'ta saatler harcamışsanız, artık direksiyon setinizde varsa ve de ben gerçekten de arabaya yarış arabalarıyla bir şey yapmak istiyorum diyorsanız Assetto Corsa alabilirsiniz. 6.40 bu arada bu oyun için hiçbir şey ya. Şimdi size şöyle bir alternatif sunacağım. Yarış oyunlarında bu yani kimiler için tartışma konusudur da bence gayet net. Başı her zaman Forza Horizon çeker. Ve de Forza Horizon şu anda almaya çalışırsanız size biraz tuzluya patlayacaktır. Ama şöyle bir şey var. Forza Horizon şu anda Xbox Game Pass'te var. Şu an Steam'den bağımsız, Steam'den alakasız başka bir şeyden şu an size bahsediyorum. Eğer ki Xbox Game Pass ne bilmiyorsanız 2 dakika bakın. Netflix gibi düşünün. Bunun oyun versiyonu. Xbox Game Pass'te aylık 30 liraya Forza Horizon'ı bence gayet de güzel oynayabilirsiniz. Ben bunu sürekli kütüphanede bulunsun istiyorum diyorsanız bence Assetto Corsa'yı alın. Ama onun haricinde bence ilk önce bir Forza Horizon'a bakın. Oradan gerisini Assetto Corsa'yı almayı düşünün. Diyeceğim bu. Bir sonraki oyuna geçiyorum. MORDHAU. Evet. İsmi biraz değişik. Arkadaşlar MORDHAU ya MORDHAU bence çok keyifli bir oyun. Eğer ki aranızda Mount & Blade Warband oynayan varsa Mount & Blade Warband'de şu PvP oyuncuların birbirine kocaman bir haritada hurra diye birbirine girdiği oyunlar vardı, hatırlıyor musunuz? Ölüm Savaşı. O Ölüm Savaşı modunu alın. Yeni bir oyun yapın. Yani tüm oyun bunun üzerine kurulu olsun. O oyun MORDHAU oluyor arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ya madem bu oyun Mount & Blade Warband'in online'ından oluşuyor sadece. Gidelim Mount & Blade Warband alalım. Biz manyak mıyız? Cebimizde para kalsın. Yani bu da bir bakış açısı evet. Ama Mount & Blade biraz yaşlandı. Ve de ya ben biraz da oynadığım oyunların güzel gözükmesini istiyorum. Bu ille de her şey aşırı gerçekçi olsun demiyorum. Ben piksel oyunlara bayılırım mesela. Ama ya bir yerden sonra oyunların da yaşlandığını kabul etmek gerekiyor.
O yüzden ya eğer ki ortaçağ kılıç kalkanlı dövüş seviyorsanız Mordhau sizin için tam biçilmiş kaftan. Açıyorsunuz haritayı, herkes birbirine kafa gözü dalıyor. Yani bu oyundan böyle bir şey bekliyorsanız, böyle bir oyun arıyorsanız gireceğiniz kapısını çalacağınız yer Mordhau. Çok da keyifli. Yani 37 lira %25 indirim, böyle inanılmaz bir indirim değil, farkındayım ama 37 liraya değer mi? Eğer ki türü seviyorsanız değer. Şimdi türe biraz yabancıyım dediğin ilgimi çekti ama işte yani bilemiyorum, 37 lirayı da tak diye bunu harcamak isterim diyorsanız bence siz harcamayın. Böyle bir şey arıyorsanız 37 liraya kıyabilirsiniz. Öyle diyeyim. Bir sonraki oyun Noita. Evet, gene kimsenin bilmediği, kenarda köşede kalmış ama mis gibi oyunlardan birini size aldım çıkardım. Arkadaşlar şu anda bunu tam ekran yapayım ki ne olup ne bittiğini daha iyi görün. Noita nasıl diyeyim, biraz ya Minecraft'ın değişiği gibi düşün. Minecraft deyince şimdi gidip de zindanlara giriyoruz, kendi evimizi yapıyoruz. Nether'da ejder kesiyoruz tarzı şeyler düşünmeyin. Siz bir büyücüsünüz. Bir mağaraya giriyorsunuz. Bu mağara derinleşiyor, derinleşiyor ve de karşınıza bin bir yaratık çıkıyor ama bu arada tam ekran yapınca da gittikçe dondu. Karşınıza bin bir yaratık çıkıyor ama bu oyunun olayı karşı sürekli yaratık kesmek değil. Bu oyun nasıl diyeyim, kendi içinde aşırı iyi şekilde çalışan mekaniklere sahip. Yani atıyorum ki siz karşınızda çok kalabalık bir düşman grubu var ve de fark ettiniz ki onların altında bir gaz birikmiş. Oyundaki her alan tamamen kendine özgü özellikleri var. Yani bir gaz nerede, nasıl size açıklayabilirim ya? Yani atıyorum ki herhangi bir toprağın üzerindesiniz. O toprak her yerde aynı özellikler göstermiyor. Kimi yerde toprağın demir oranı daha yüksek olduğu için kenarda köşede farklı mineraller oluşturabiliyor. Bu sayede aldığınız minerallerle silahınızı güçlendirebiliyorsunuz. Kimi yerde işte herhangi bir gaz birikmiş oluyor. O gazı işte yanıcı bir gazsa onu patlatınca etrafı yıkabiliyorsunuz. Oyunda gördüğünüz her piksel kendi kendine renderlanıyor. Yani her pikselin farklı bir özelliği var. Bunu demeye çalıştığım şeyi biraz daha işin ehlinden dinlerseniz daha sizin için güzel olacaktır. Ben biraz tam anlatamadım. Oyunun hakkını veremedim. Ama Noita içine girdikçe derinleşen, derinleştikçe keyif alacağınız bir oyun. Ama böyle şeylere ilginiz varsa. Böyle diyeyim yani. Hadi bakalım bir girelim derseniz yani yarım saatte sıkılıp da ya bu ne hiçbir şey olmuyor ya falan deyip de çıkabilirsiniz. Bence alıp oynayabilirsiniz. 24 lira bu oyunun hakkını gayet verir. Keyifli bir oyun. Mortal Kombat 11. Evet arkadaşlar, Mortal Kombat hakkında çok da diyeceğim bir şey yok. Yani birbirinize ağız ağız göz giriyorsunuz. Bu kadar. Mortal Kombat yani. Aşırı kanlı şekilde dövüşler oluyor. Kendi içinde bir hikaye modu da var. Hikaye modunu sallayın. Kimse Mortal Kombat'ı hikaye modu için oynamıyor. Mortal Kombat oynananlar size şöyle bir bilgi vereyim. Eğer ki online için giriyorsanız Mortal Kombat'ın online'da kasanlar Çok profesyonel adamlar oluyor. Yani ağzınızı yüzünüzü kırıyor. Çeneniz yamuluyor, gidiyorsunuz. Sürekli yeniliyorsunuz. Ben böyle şey, <laughs> ya sürekli yenilince de insan bir dakika sonra ki yeter, ben bu keyifli bir şey değil. Mortal Kombat alın, bir kenarda dursun. Yarın öbür gün arkadaşınızla ne bileyim toplaşırsınız, bir şey olur. Açarsınız, birbirinizin ağzını gözünü kırarsınız. 24 lira. Mortal Kombat 10 var. Mortal Kombat X-Large diye geçiyor. O da 17 lira mıydı? 18 lira mıydı? Neydi? Yani aradaki 7 lira için bence Mortal Kombat 11'i tercih edebilirsiniz. O 7 lira da cebinizde kalmasın. Yok bunu harcayın. Yani ille de Mortal Kombat alacaksanız 10 yerine 11 almanızı öneriyorum. Gayet ki yani Mortal Kombat almasına gerek yok işte. Dövüşürüz. Bu kadar. Bir sonraki oyun Crusader Kings 3. Arkadaşlar Crusader Kings hiç bilmeyenler için anlatıyorum. Aşırı detaylı ama aşırı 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 detaylı bir krallık yönetme simülasyonu. EU4, Hearts of Iron gibi oyunlara aşinasanız Crusader Kings'in de ne olduğunu bilirsiniz ama Crusader Kings nasıl diyeyim, biraz daha tatlış gözüken versiyonu. Şimdi size şöyle bir bilgi vereyim. Crusader Kings değil, 3 değil, Crusader Kings 2 bedava. Şu indirim dönemi boyunca 4 gün mü sürüyor indirimler? Ayın 15'inde gidip bitiyor. Bilmiyorum kaç gün sürdüğünü. Tam şey yapmadım. Şu an yanlış bilgi de veriyor olabilirim. Açıp bakabilirsiniz. Crusader Kings 2'yi şu anda zaten bedava açıp deneyebilirsiniz. Crusader Kings 2 hoşunuza giderse, çok hoşunuza giderse daha doğrusu öyle diyelim. Crusader Kings 3'ü de alıp oynayabilirsiniz. Çünkü Crusader Kings aynı Mount and Blade gibi biraz yaşlandı. E de bunun daha güzel gözüken versiyonu doğru söylemek gerekirse daha çok keyif veriyor. Yani krallıkları yönetiyorsunuz, savaş ilan ediyorsunuz, topraklarınızı vassallarınıza dağıtmak zorunda, vassallarınıza dağıtıyorsunuz, kız alıp veriyorsunuz. Bir yerden sonra herhangi bir derebeyiniz diyor ki vay işte senin gibi kral olmaz olsun, isyan çıkarıyor. Bir iç savaşlarla mücadele ediyorsunuz, bir dış savaşlarla. Bitmiyor. Yani aşırı detaylı bir krallık simülasyonu. Çok keyiflidir. Bence açıp oynayabilirsiniz. Türün meraklısınız. 20 61 lira. 61 lira biraz fazla gibi gözüktüğünün farkındayım. O yüzden Crusader Kings 2'yi deneyin, sonra 3'ü alın. PUBG, evet. Şimdi ben bu oyunu listeye aldım ama şunu demek için şimdi arkadaşlar ben bu listeye hepsini alın demek istediğim oyunları almıyorum. Bazı oyunları almayın demek için öneriyorum. Arkadaşlar PUBG'yi almayın. PUBG bakın 87 lira. Yani bu zaten 80 liraya 7 lira edecek bir oyun değil. Yarı indirime girmiş, 45 olmuş. Daha sonra 43,5 olmuş. Yani yuvarlamayalım. Gene alınacak bir oyun değil. PUBG en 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 başta ilk çıktığı zamanlarda Battle Royale'in fitilini yakan PUBG'ydi ya. O fitili yaktığı sırada PUBG çok büyük bir şeyi vardı. Nasıl diyeyim? Potansiyeli vardı. Daha sonrasında sıçtı. İşte allı güllü gömlek çıkaralım. Aptal aptal haritalar ekleyelim. Oyunumuz bozuk, oyun çalışmıyor ama hadi yeni haritalar ekleyelim. Hadi işte insanlara daha çok para kazanmak için onu satalım, bunu satalım diye aptal aptal bir oyuna dönüştü. Daha sonrasında PUBG Mobile'i çıkardılar. Yani nereden para koparırım diyen bir oyuna dönüştü. Çok salakça bir şey oldu. Yani almayın abi PUBG'yi. Bu adamlara para kazandırmayın. İlle de PUBG oynayacağım diye geberiyorsanız girin gidin PUBG Lite mıdır, PUBG Mobile midir bilmiyorum. PUBG oynamadığım için bir fikrim yok. Mobilde bunun bir tane bedava versiyonu var. Gidin onu oynayın. Telefonunuz yeterince güçlü değilse bilgisayar, yani atıyorum bu oyunu alacaksanız bunu çalıştıracak size bilgisayar da lazım.
Telefonum iyi değil, bilgisayarım iyi diyorsanız da gidin bilgisayara emülatör kurun, emülatörden oynayın. Zaten her yerde bot var. Yani oyunda artık gerçek insanlara karşı oynamıyorsunuz. O derece oyun şey oldu. Kimse oynamaz hale geldi. Bok gibi oyun. Yani çok iyi olabilirdi. Dışlı. Almayın abi bu oyunu. Bir sonraki oyun Uruz Er Kişinin Dönüşü. Evet, biraz garip bir isim. Ben bunu duymadıysanız diyeceksiniz ki aa böyle bir oyun mu var? Ne garip bir isim. Arkadaşlar bu Türk yapımcının elinden çıkmış bir oyundur. O yüzden zaten ya zamanında dikkatimi çekmişti. Oyun çıktıktan sonra da dedim ki vay anasını, harbiden de güzel oyun olmuş. Ya Uruz Er Kişinin Dönüşü'nü nasıl diyeyim? Spoiler vermemek adına siz Orta Asya'daki bir Türk hanının evladısınız ve de olaylar çıkıyor. Spoiler vermemek adına böyle konuşayım. Abi Uruz Er Kişinin Dönüşü, ya bu arada internet de biraz kötü olduğu için sürekli yeniden döndürüyorum aynı videoları ama siz bu Steam'i açıp bakabilirsiniz. Uruz Er Kişinin Dönüşü sırf Türk yapımı olduğu için değil, aynı Mount & Blade gibi güzel bir oyun olduğu için size öneriyorum. Çok keyifli bir oyun, çok çok kaliteli bir oyun. Şimdi bu sabahtan beri sadece güzel dediğimin farkındayım. Neyin güzel olduğunu anlatmamın farkındayım da. Size bu oyundan olabildiğince laf etmemek istiyorum. Yani bunu direkt alıp oynayın. İlk olarak Türk oyun sektörünün gelişmesi adına böyle bir şey rica ediyorum. Çünkü birileri çıkıp da aa Türkiye'den oyun yapmışlar ve de harbiden satmış insan, adamların önü açılmış diyecek yeni kişiler de oyun yapmaya başlayacak eğer ki bu oyun başarılı olursa, ki başarılı oldu. Daha da başarılı olması istiyorum. Onun için özellikle altına bastıra bastıra söylüyorum. İkinci olarak da gerçekten de eğleneceğiniz bir oyun. Yani olabildiğince lafı kısa kesmeye çalışıyorum. Daha fazla konuşursam aynı şeyleri çok tekrarlamış olacağım. 15 lira 60 kuruş. Helal hoş olsun. Bence açıp oynayabilirsiniz. Çok keyifli bir oyun. Evet, YouTubers Life, Test 2016, 5 yıllık oyun çıkardım size. Mağaradan oyun çıkardım. Az önce ben PUBG almayın demiştim ya. Arkadaşlar YouTubers Life'ı da almayın. <laughs> Şimdi bunu dememin sebebi bu kötü bir oyun olduğu için değil. YouTubers Life aslında güzel bir oyun. Vallahi çok güzel bir oyun. Yani keyifli, böyle aklınız başınızdan çıkmıyor da keyif alıyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. YouTubers Life gibi oyunlar işte yani iki kere üç kere oynadıktan sonra çok sıkan oyunlar. Çünkü aynı şeyi sürekli döndürmek zorunda kalıyorsunuz. Ya bu oyun çok ilginizi çekiyorsa, bu arada hiç bilmiyorsanız söyleyeyim, YouTuber oluyorsunuz. Oyunda bir YouTuber olmaya çalışan bir kişiyi yönlendiriyorsunuz işte. Videolar çekiyorsunuz, editliyorsunuz. Öyle şeylerle uğraşıyorsunuz. İlk olarak bunu yapacağınızda gidip bir YouTube kanalı açabilirsiniz. İkinci olarak da her gerçek hayatta yapabileceğimiz şeyin oyununu oynamayalım mı diyebilirsiniz, haklısınız. Ama gene de ben bu oyunu oynamak istiyorum diyorsanız ya bence gidin iki tane YouTube videosu izleyin. Hevesiniz geçer. Bu iki kere çünkü alıp daha da oynanmayacak bir oyun. 37 lira bu oyuna çok fazla. Deseydi ki bu oyun ya 10 lira oldu bu oyun. Dedim ki 10 lira helal hoş olsun alın. Ama 37 lira buna çok. Almayın. Evet, son oyun XCOM 2. Arkadaşlar XCOM'u şimdi burada biraz kelimelerine dikkat seçmem gerekiyor. Çünkü XCOM hayranları gerçekten hayran. Çünkü XCOM sıra tabanlı stratejik bir savaş yapmanız gerekiyor. Dünyaya uzaylı, yani bu hikayesi çok dandirik. Dünyaya uzaylılar gelmiş, insanlar olarak hadi insanları koruyalım. Okey, yani milyar yıllık hikaye konusunda hikaye namına bir şey beklemeyin de.
Stratejik, şu ana kadar sürekli gerçek savaş, gerçek anlık savaşlar barındıran oyunlar oynadıysanız XCOM sizin için biraz daha zorlayıcı geçebilir. Sizin ekipler kurup ekipleri görevlere gönderip o artık görevdeki her haritanın dizaynı farklı oluyor. Karakterlerinizin özelliklerine göre karşınızdaki düşmanları bir bir alt etmeniz gerekiyor ama oyun harbiden çok zor. Tüm karakterlerinizin hangi özellikleri olduğunu dikkat etmeniz gerekiyor. Doğru konumlandırmanız gerekiyor. Çok doğru bir anda çok doğru bir karakter çok iyi bir atış yapabilecekken onu yanlış yere konumlayacağınız için herhangi bir şekilde görüş açısı olmuyor yahut da silahında mermi kalmıyor. Yani çok fazla planlamanız gereken şey var ve de eğer ki böyle şeyleri kaptırmayı seviyorsanız bu oyun bir derya deniz. Bu oyun bitmez. Çok keyifli, binlerce saat gömebilirsiniz. Açık konuşup gerçekten binlerce saat gömebilirsiniz. Abartı değil bu. Şimdi ben bu oyunu şurası iyi burası kötü diye anlatırken bir grup insan da ya XCOM öyle değil aslında böyle böyle falan diye XCOM'u çok iyi bilen insanlar beni direkt ezip geçebilir. O yüzden ya bu oyunun hakkını almak istiyorsanız gidip 2 dakika bir forumlarına bakabilirsiniz. Forumlarında XCOM ateşiyle yanan insanlar var. XCOM 3 falan da var da XCOM 3 daha pahalı. Doğru demek gerekirse ve de XCOM 3 ya daha iyi olsa bile ya 18 lira biraz daha cazip geliyor göze. O yüzden XCOM 2'yi size öneriyorum. Bence alıp oynayabilirsiniz. Evet sevgili seyirciler, bugünlük gene çok konuştuk, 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 dilimiz şişti. Şu anda ben bu videoyu çekerken kayıt 20 dakika olmuş. Bilmiyorum kese kese ben bu videoyu kaçta düşüyorum da çok düşeceğini sanmıyorum. Car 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 konuştuk, hiç bahsetmedik. UGP United Geek Power izlediniz. Ben de Yiğit. Biz her indirim döneminde oyun önerileri yapmaya devam ediyoruz. Eğer ki isterseniz bu kanalı takibe alabilirsiniz. Her sabahtan beri oyun diyorum, artık dilime oyun kelimesi yapıştı. Bu kanalı takibe alabilirsiniz. Oyunlar haricinde çok da yani keyfimiz ne isterse çok fazla konuda çok fazla içerik üretiyoruz. Ve de bu içeriklerin ne kadar birileri tarafından beğendiğini, birileri tarafından bu içerik hakkında ne düşündüğünü görmek bizim için çok keyifli oluyor. O yüzden şimdi YouTuber'lar gibi işte arkadaşlar hadi hadi arkadaşlar beğenin arkadaşlar, abone olun arkadaşlar falan diye aptal aptal cümleleri döndürmek istemiyorum. Yani zaten beğendiyseniz yorum yapmak isterseniz yaparsınız. Eğer ki bu dediğim önerileri yeterli bulmadıysanız ya da daha fazla öneri istiyorsanız videonun açıklamalar, yorumlar kısmında bakabilirsiniz. Belki oralarda birileri oyun önermiştir. Oyun önermişse siz de önerebilirsiniz. Yani böyle böyle insanlar arasında paslaşaraktan daha fazla oyun önerisi belki alttan çıkar. Diyeceklerimiz bu kadardı. O abonelik, yorum, beğeni falan filan bu şeyler bizim için keyifli oluyor. Yani yaparsanız hoş olur. Artık daha fazla uzatmadan bugünlük bizden bu kadar. Görüşürüz. İyi oyunlar dileriz.